Yaz neredeydim? Şaban! Söyle ben neredeydim? Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz. Hayır! Malatya! Hayır! Gazayinta! Hmm. Kahramanmaraş! Değil oğlum, bu tarafa! Edirne! Tamam, çık dışarı! Peki hocam! <laughs> bu kadar basitmiş mi? Dur! Oh. <laughs> Sınırdan çık! Aa. Mesela Fransa. Hah. Yürü. İspanya. Ha? Geç denizi. Geç hemen! Niye? E yüzme bilmiyorum, boğulurum <gülüyor> hocam. <gülüyor> Aptal, o zaman uç. Peki uçayım. Ha? Nereye geldin? Nereye? Söyle bakayım. Sen söyle bakayım. Ha? Ha? Hadi. Hadi hadi. Aptal herif! Bilemedim, geç yerden.